Orada, o fakir ülkede kardeşlerin var, yetimler var. Seni bekliyorlar. Afganistan'dan bahsediyoruz. Yokluk ve ölüm yaşayanlar. On binlerce yetim bir baba şefkati bekliyor. On binlerce çocuk kendisine gönderilecek bir gülümseme bekliyor. Bu bayramda Afganistanlı çocukların gözlerinde ışıltı, yüzlerinde gülümseme olmaya ne dersiniz? Sakat kalan çocukları biliyorsunuz değil mi? Hani tek ayaklarıyla ayakta duran şu dağ gibi çocuklar. Hani babalarını özgürlüğe kurban veren çocuklar. İşte onlar seni bekliyor. Bir baba gibi, bir anne, bir ağabey, abla gibi sarıp sarmalayamazsan da yapacağın yardımla Afganistan'a umut, Afganistan'a mutluluk gönderebilirsin. Haydi, on binlerce bakış, bir bağış bekliyor. Yetime Uzanan El, Avrupa Yetim Eli.